Buzulların arkasında bir hayat mı var?
Var. Var.
Kim yaşıyor orada?
Biz insan olmayanlar yaşıyor. Uçaklar niye hep böyle belli başlı eksenler arasında uçuyor? Amerika'dan Avustralya'ya gidecek olan uçak böyle gidiyor. yirmi dört yirmi altı saat uçuş yapıyor yani. Ya arkadaş zaten hemen arkada dolansana iki üç saatte geçersin oraya. Geçmiyor. Geçemezsin zaten. Öyle bir dünya yok. Emel Hanım, kandırıyorlar hepimizi. Anlatılan tarihte her şeyde yalan. Her şeyi gizliyorlar bizden. Ve ben bunu astral boyutta çok rahat, çok net görebiliyorsun. Çok acayip şeyler yaşadım ya. Neler yaşadım biliyor musun? Bir an, ya anlatamıyorum. Bak gerçekten çoğunu anlatamıyorum. yüzde beşi, yüzde onuyla buraya geldim. yüzde doksanını anlatsam zaten öldürürler beni. O kadar söyleyeyim size. Vallahi öldürürler.
Bu planın, bu filmin son karesinde ne var?
Uyananlar, manada olanlar, uyanamayıp da maddenin kölesi olanlar, teknolojinin kölesi olanlar olarak ikiye ayrılacağız ve bunların savaşı olacak. İsteseniz de, istemeseniz de, kabul de etseniz, etmeseniz de yaşayacağız bunları.
Ne yaşayacağız?
Çok acayip şeyler yaşayacağız. Çok acayip şeyler.